Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'a yeni gelen Chop Shop güncellemesinin üçüncü bölümü videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu güncellemenin görevlerine devam edeceğiz ve hatırlarsanız önceki bölümde bu oyunumuza yeni eklenen Salvage Yard işletmesinin görevlerini yapmıştık ve prep görevlerini tamamlamıştık. Şimdi işte ana soygun görevini tamamlayacağız ve böylelikle de arkadaşlar bu güncellemeyle birlikte oyuna eklenen bu yeni görevleri de hep birlikte tamamlamış olacağız. Şimdi hızlı bir şekilde hemen işletmemize girelim ve içeriden görevimizi başlatalım. Evet, her zaman olduğu gibi arkadaşlar tabii ki de planlama duvarından başlatacağız. Bu arada arkadaşlar şu aracı da hiç kullanamadık sizlerle birlikte. Bu görevi tamamladığımız zaman şöyle bir ufak da bu çekici aracını kullanıp bir görev yapmak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Dolayısıyla o da unutmazsak inşallah onu da yaparız birazdan. Ama öncelikle dediğim gibi bu ana araç soygunu görevini tamamlamamız gerekiyor. Register as a boss her zaman olduğu gibi tabii ki de bu duvara erişebilmemiz için bizim C E O ya da Motorcycle Club President olarak yazılmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde hemen bunu gerçekleştiriyoruz. Tamamdır. Şimdi hemen duvarımıza erişebiliriz. Evet, duvarımıza erişmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere Start Robbery şeklinde seçeneğimiz burada yer alıyor. Hemen Enter tuşuna basarak görevimizi başlatalım. Evet, ufak bir ara sahne gibi bir şey girdi. Evet, gece oldu sanırım. Gece yapacağız bu soygunu. O yüzden ufak bir ara sahne ekledi oyun bizim için. Oo evet, polis üniformamız var şu an. Tamamdır, bakalım ne diyor.
I mean, boss, start heading to Mission Row in that chopper. I'll call you once you're on your way.
Hmm. Sanırım e, önceki bölümlerde çaldığımız polis helikopterine bineceğiz arkadaşlar. Buraya bir araç bırakmışlar ancak onunla gitmemiz gerekmiyor. Ben kendi motorumla gideceğim. Zaten mesafede çok uzak değil. Gördüğünüz üzere hemen şurası.
I mean, breaking into a police station, incapacitating a bunch of cops without killing them and starting World War Three, breaking a dude out of the cells, and having him lead you to a unique car you want to steal. This is like normal for you, right?
Hmm, yani o kadar olaya girişeceğiz diyor şimdi, hani polislerin evini basacağız e, bir nevi. E, bunlar senin için normal mi diyor hani. Böyle bir gönderme yapıyor ufaktan.
Seriously, when they write the history,
Çalacağımız araba efsane bir şey diyor. Çok iyi.
there'll be a footnote saying we stole a piece of it.
Evet, bir şeyler bir şeyler söylüyor yine. Ancak tabii ki güzel bir araç çalacağız arkadaşlar. Ee, çalacağımız aracı zaten ilk bölümde hatırlarsanız seçmiştik. Grotti Turismo Omaggio şeklinde. Ee, sanırım süper kategorisinden bir araç olması gerekiyor. Şu an bizden polis istasyonuna gitmemizi istiyor. Bakalım ne diyor Jamal.
As quietly as possible. Not sure how, but, you know, be cool.
Mümkün mertebe sessiz bir şekilde e, iniş yapmaya çalış diyor bu sarı noktaya gideceğimiz yere diyeyim. Ki orası da şu binaymış, tamamdır. Zaten hemen işaretlemiş. Bu arada evet, direkt polis istasyonunun içerisine gireceğiz arkadaşlar. Zaten polis üniformamız var. Onun dışında tabii ki helikopterimiz var. Dolayısıyla bir problem olmayacaktır. Evet, şu an indik arkadaşlar. Bakalım ne diyor.
Now, if you see any cops, incapacitate them before they see you.
Hmm, evet.
Got a key card to get you through the entrance up there.
Incapacitate the cop, yani e, polisi indir diyor kısacası. Şöyle bir şey yapacağım, o bizi görmeden önce arkadaşlar şöyle bir şurada bir duracağım hemen hızlı bir şekilde ve bizde stun gun olması lazım. Dolayısıyla bu stun gun'la evet tam olarak bunu yapacaktım. Aslında dibine gelip R'ye de basabilirdim ancak bunu tercih edeceğim. Tamamdır.
Officers will knock right out so we don't have to To shoot anyone.
Ee, sanırım buradaki havalandırma boşluklarından e, gaz bırakmamızı istiyor oyun bizden. Yani şu B Z gaz denilen eşyayı bırakmamız gerekiyor. Böylelikle arkadaşlar şuraya çıkabiliyor muyuz bu arada? Çıkamıyoruz. Oraya aslında şu şekilde şuradan çıksam çok daha rahat olur benim için. Dur, tam olarak çıkamadım. Tekrardan şöyle deneyeyim. E, bu şekilde arkadaşlar karakolun içerisindeki polisleri e, uyutmuş olacağız tabii ki. Bunu birçok yerden hatırlıyor olmamız lazım. Oyunun hikaye modunda bile yapıyorduk bunu. E, evet şu an atabildik. Tamam, buradaki yeşil ikon gitti. Şuradan fırlatabilir miyiz acaba? Yani birazcık zor ama şöyle bir deneyelim bakalım. Güzel olur çünkü tek seferde. Ama sekiyor tabii. O yüzden tam yemedi. Oraya da bir gidelim hemen. Zaten sınırsız olduğu için bir problem yaşamayız. Şöyle tekrardan atalım. Yani bolcana atabiliriz, öyle söyleyeyim. Tamam, o da tamam. E, iki tane daha havalandırma boşluğu kaldı. Buradan atmak zor olur da şöyle şunun üstüne falan çıkıp sanırım atabilir miyiz? E, bakıyorum. Ben şuraya falan atsak kabul eder mi acaba? Şöyle bir denesek. İlla üste mi atmam gerekiyor onu düşünüyorum da. Tamam, o zaman tam olarak oraya çıkmamız gerekiyor. Şöyle attık. Tamam, o yeşil ikon da gitti. Bir tek burası kaldı. Ona da hemen attık mı e, görevimizi daha başarılı bir şekilde yapacağız demek oluyor. Bu da gitti. Burada üç yıldız olduk. Yani neden öyle oldu tam bilmiyorum ama e, yani bizi görmemiş olmaları lazım. Evet, polisler tabii şu an bayıldılar doğal olarak gazdan ötürü. E, üç yıldız ama kim gördü de oldu. Hani o birazcık sıkıntı.
Because we're stun guns only from here on out.
Hmm, buradan çıkana kadar sadece stun gunlarımız var. O yüzden zırhım var mı dedi.
Shooting. My homie is in the cell on the lower level, so start making your way down there. We'll find the cell key on the way.
Hmm, e, hücrenin anahtarını, o kaçıracağımız kişinin yani bulunduğu hücrenin anahtarını yolda buluruz dedi. Sen gitmeye başla dedi. Burada kimsenin olmaması gerekiyor şu an ama haritada birilerini görüyorum derken evet. Bunların düş... Ha, şurada bir yeşil anahtar. Evet, anahtar buradaymış. Çok da mantıklı bir yerde gerçekten. Ee, şöyle alabilirsem. Bu alma animasyonları birazcık farklı. Yani geliyorum ama tam bastırmıyor. Evet, şu an aldık. Ne diyor?
Breaking ass down to the basement and free my homie. Be careful though, the gas won't have made it down there, so the guards are still going to be conscious. You'll have to incapacitate them.
Tamam, bunu da aldık. Ee, basement'a inmemizi istiyor oyun bizden ki geldiğimiz yerden inebilir miyiz acaba? Tam olarak şurası mıydı? Gerçi burada daha fazla şey yok. O zaman farklı bir yerden ineceğiz. Tamamdır. Zaten içeriği basmayacaklardır diye düşünüyorum. Locker rooms. Burası değil ama şurada bir kapı var. Burası mı acaba? Burası değil. Tamamdır, dolaşacağız. Zaten çok büyük bir yer değil. Yani ne kadar zor olabilir orayı bulmamız. Bakıyorum. Hmm. Birisi geldi sanırım. Bir ses geldi ama. Evet. Ha, şuradan ineceğiz. Tamam.
Burada birisi olabilir. Onu hemen şu şekilde indirelim. Aslında şu düşen silahları alabilsek güzel olur ama tabii görev icabı bizim kimseyi öldürmememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden stun gun'la girdik zaten. Ee, herhangi bir silahla girmedik. Hmm. Sanırım kaçıracağımız kişi bu. Ama hmm, evet, bunları açmamız gerekiyor öncelikle. Sadece anahtarla olacak iş değil sanırım. Buradan bir hack işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hack işlemi zaten basit. O yüzden çok bizim e, canımızı sıkmayacaktır, zorlamayacaktır. Hızlı bir şekilde yapalım. Hemen şu N'ye basalım. W, H ve O'ya bastık mı tamamdır. Evet, kapılar açıldı. Ee, gerçi bizim kaçıracağımız arkadaş bu olmaya da bilir. Hmm, buradaki çılgın bir adam, evet. <laughs> King Tiny diye birini kaçırıyoruz arkadaşlar.
I know the code to the back door. Let's move. I just gotta get to my chop.
Arka kapı biliyorum dedi. Oradan çıkarız. Da sen nereden biliyorsun bunu? İyi gözlemlemiş polisler demek ki. Ee, şimdi birazcık fokus, dikkat etmemiz gerekiyor.
Yo, those sirens are...
Şu arkadaşı...
Make sure you pick up your weapon.
Evet, neyse. Ee, ben bir zırh mırh da giyeyim yine. Bu arada şurada bir... He, mavi, tamam. Mavi ikon bu King Tiny. Buradan sonrasında artık yapacağımız şey tamamdır. Şurada silahlarımız olacaktı. Buradan sonra artık kendi silahlarımızı alabiliriz. Hatırlarsanız önceki bölümde tam olarak buraya koymuştuk silahlarımızı. Çantadan şu şekilde çıkarıyoruz ve tamamdır. Şimdi gitmemiz gereken yer e, şurayı kıracağız. Ve daha sonrasında da hemen kendi silahımızı alalım bu arada. Hmm, bu çalışmıyor. O zaman öncelikle şu arkadaşları bir indirmemiz gerekiyor. Şunu da indirelim. Bu arada King Tiny'nin de canı var ve onu e, öldürmememiz gerekiyor. Şurada bizim kaçış aracımız olacaktı. Ona gitmek istiyorum şu an. Ama mümkün mertebe kaçış aracına gitmeden önce ölmememiz gerekiyor. Şu sol tarafta da birileri vardı. Ha, onlar gitti, tamam. Şuraya kadar koşabilirsek e, tamamdır, yani güvendeyiz diyebilirim. King Tiny de gelsin bizimle. Evet, araç tam olarak buradaydı ve <laughs> tamir etmişler aracımızı. En son böyle bırakmamıştık. Tamamdır. Lose the cops. Bundan sonrası çok aşırı zorlamayacaktır diye ümit ediyorum. Ama nereden kaçsak şimdi onu planlamak lazım. Bakalım, yani şu helikopter bir tık sıkıntı edebilir bizim için. Hmm, onu da nasıl yapabiliriz? Aslında şöyle bir mantık geldi aklıma. Hazır tren raylarının yanındayken bu tren raylarını takip edersek bir süre sonra bizi muhtemelen böyle bir e, tünele vesaire sokacaktır. E, tabii ki de oralarda genellikle polisler gelemiyor. Özellikle helikopter görmüyor bizi. Dolayısıyla rahatça kaçabiliriz diyeceğim ama şu an ters tarafına mı geldik? Bakalım, bir yerden illaki bir giriş yolu bulabiliriz. Tam olarak buralarda bir yerde vardı bu arada giriş yolu ama şu an kestiremiyorum ne taraftaydı. Çok zor olmayacaktır lan bu saatten sonra dediğim gibi. Sanırım karşıdaydı o dediğim yer. Şuradan şöyle atlarsak e, pek bir problem yaşamayız. Şuradan da gidersek bakıyorum.
Tamamdır, evet. Buradan böyle gittiğimizde dediğim gibi tünellere girerseniz arkadaşlar çok çok daha rahat bir şekilde kaçarsınız. Örneğin şu an beni göremeyecekler burada. Tabii çok girişe yakında durmayın çünkü girişe yakın basıyorlar ee, polisler yaya bir şekilde ya da araçlarıyla girdikleri oluyor. dört yıldız olmuşuz bu arada, yeni fark ediyorum. Ee, buradan sonra çok büyük bir problem yaşamayız diye düşünüyorum. Yani buralarda bile takılabiliriz aslında. Bir süre burada durduğumuz zaman bir problem yaşamayız. Tamamdır. Yani burada kimse bizi rahatsız etmez. Birazcık bekleyelim bakalım. Polislerden kurtulalım ve sonra bize oyun ne yaptıracak? Evet, polislerden kurtulduk ve şu an bizi L S I A adındaki bir yere götürmemizi istiyor King Tiny'yi. Hmm, ne diyor?
Podcast ever. Seriously, King Tiny's going to be dining out on this for the rest of his life. Or until he ends up in jail. Again.
Evet, bu adamı da kurtarmış olduk böylelikle hapisten. Yani bir daha herhalde düşmez hapse. Ona istinaden bir şeyler söyledi Jamal'da. Bakıyorum e, buradan nereden çıkabiliriz? Şuradan bir yol gözüküyor. Tamamdır. Buradan sonrası zaten çok basittir arkadaşlar. Yani bir direnişle falan karşılaşmayız. Orada bakıyorum. Evet, tam olarak L S I A zaten oyundaki havalimanı olarak geçiyor. Los Santos International Airport şeklinde. Oraya götüreceğiz ve o da oradan kaçacak muhtemelen. Tamamdır. Hızlı bir şekilde oraya da gidelim arkadaşlar. Evet, havalimanına geldik sayılır. Ee, sanırım görevimiz de burada sonlanacak. Gerçi biz daha kendi aracımızı almadık. Bakalım onu nasıl bağlayacaklar. Evet, King Tiny helikopterine biniyor <laughs> hızlı bir şekilde ve o kaçışını gerçekleştirdi. Bu kısmı başarılı oldu görevin arkadaşlar. Şu an asıl bizim istediğimiz araç nerede? Şu an ben onu merak ediyorum. Bakalım. Evet, artık özgürüm. Evet, şimdi sana gelince işte şimdi gitmen gereken yer dedi. Ha. E, Kukampaye Hideout diye bir yeri bas diyor oyun bizden ki orası neresiymiş tam olarak? Oyun içinde, yani daha doğrusu şehrin içinde bir yer. Tamamdır, hızlı bir şekilde buraya da gidelim. Bakalım ne diyor Cemal.
Then don't waste any time. Go get that shit.
E, arabanın nerede olduğunu söyledi mi? Hemen hızlı bir şekilde oraya git, vakit kaybetme diyor Cemal da. Tamamdır, iki nokta kırk kilometrelik bir yolumuz var arkadaşlar. Oraya da hızlı bir şekilde gidelim bakalım.
Okay, two things. One, you'll be in gang territory, which puts you in serious...
E, çete bölgesine gireceksin ve orada tehlikeli durumda olacaksın.
Just well have a target on your back and shoot me now, painted on your
Tabi çete bölgesine polis e, üniformalarına girdiğin için ekstra ekstra bir tehlikeye gireceksin gibisine getirdi. Pek bir çözümüm de yok bu durum için, hani iyi şanslar diyor. Yani orada bayağı bir çatışma dönecek anladığım kadarıyla, bundan bahsetti. E, çete bölgesine polis üniformasına girdiğimiz için ve tabii ki de çete bölgesi, yani illa polis üniformasına da gerek yok. Ama her neyse, orada bir çatışma dönecek dediğim gibi. Zaten mekana da gelmek üzereyiz. Hadi bakalım. Evet, mekana geldik. E, direkt bizi selamünaleyküm diyerek sağ olsunlar. Ama ben bu araç, yani daha doğrusu bu silahla çatışsam biraz zor olur. Yine alınır bir şekilde ama açıkçası zor oluyor. Ben de ineceğim. Kendi şu silahımla yardıracağım. Geçebilirsem. Şurada bir eleman var. Şurada birisi vardı en son. O öldü galiba. Şurada bir eleman var. Onlar kendilerini gösterirse güzel olur. Ben de o sıra zırh mırh giyeyim. Sol tarafta birileri var. Minimap bu konuda yardımcı oluyor arkadaşlar. Mutlaka bakın.
Evet, bir anda çıkmaları gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Tamamdır. Ben yine canımı yenileyim tabi. Ne olur ne olmaz. Evet, aracımız bu arkadaşlar. Sonunda o kadar prep'ten sonra King Tiny'yi hapisten kaçırdıktan sonra e, asıl ana hedefimize gelmiş bulunmaktayız.
Motherfuckers in the city! Though once you get back here with that car, and we get our guy to
Tamamdır. Bunlar çok bizi zorlamıyor. Ne diyor bakalım.
down, we should get a drink. If you want. Or not, well, whatever you think.
Bu arada araç gerçekten çok güzel bir araç arkadaşlar. Bu oyuna yeni eklenen araçlardan bir tanesi. Yani ben bu Ferrari araçlarına zaten bitiyorum. Arka lambaları falan çok hoş duruyor nedense, bana hoş gözüküyor yani. Hadi bakalım gidelim yavaş yavaş o zaman. Bu arada arkamızdan kovalıyorlar ancak ya bu araçla yetişmeleri neredeyse imkansız diyebilirim. Bu arada aracın arkasında Baller yazıyor arkadaşlar. Tabii onu sekiz dört L L üç R yani bu şekilde yazmışlar ama Baller şeklinde olması gerekiyor. Tamamdır. Hızlı bir şekilde Salvage Yard'a da gidelim ki zaten geldik. Yani mesafeler çok uzun olmadığı için hızlı bir şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Özellikle şehrin içinden aldıysanız bu business'ı. Gerçi şehir dışından aldıysanız da yine o civarlarda geçebilir görevler, emin değilim ancak. Her neyse biz getirelim bakalım aracımızı ve şuraya da park edelim. Böylelikle görevimizi de tamamlamış bulunmaktayız. Bakalım bonuslarımız nasıl olacak? Bonus ekranı geliyordu çünkü, öyle hatırlıyorum. Evet, yine kopuyor Yusuf Amir. Arap Money, arkada da sanırım Arap Money şarkısı çalıyor. Yani bu Yusuf Amir'in şarkısı diyebiliriz bunun için. Kutluyoruz falan diyor. Bu benim müziğim değil falan diyor da o da saçmalık diyor Yusuf Amir de.
Yes?
İçer misin diyor. Tabii ki tabii ki tabii ki.
Down the hatch! It's good shit, huh?
Bayağı iyi mal diyor değil mi?
It's very hard to find.
Çok zor diyor bunu bulunması, hani çok e, nadir gibisinden.
You, you are a genius!
Siz ikiniz dahisiniz diyor.
It's beautiful. Worth P Jing in just to see. Jamal, be excited!
Cemal biraz hani heyecan duy diyor hani. <laughs> O da hani ayak uydurmaya çalışıyor Yusuf'a.
Ass of their own. Take a picture of me with it!
Beni onunla bir çeksene diyor fotoğrafımı. Araç, araçla yani. <laughs> Evet, tam araç düşkünü zaten Yusuf Amir arkadaşlar.
Yeah.
Ee, G T A dörtten de az buçuk hatırlarsanız bu tarz koleksiyon yapmayı sever. Yine burada da bu huyunu görüyoruz net bir şekilde.
Oh, what are you going to do with it, huh? Is this one for me? I have the
Peki ne yapacaksın diyor. Bunu bana mı satacaksın diyor. Ee, ki parası olan benim, bana satabilirsin gibisinden. Yoksa hani parçalarına mı ayıracaksın getirdi.
magnificent beast will follow.
Ben Liberty'ye döneceğim dedi Yusuf.
You'll send me a even better one.
Daha da iyilerini yollarsın bana diyor bunun.
<laughs> Come on, Jamal.
Shit, bruh.
Come on. You wallahi, let's roll.
Shit, shit, shit. Ha ha, bruh, woo!
Böylelikle bu görevi de bitirmiş bulunmaktayız. Evet, bonuslarımızı da görüyoruz arkadaşlar. Bir sürü bonusu tamamlamışız ve yirmi bin dolarda aracın üstüne para elde etmiş durumdayız. Gerçekten güzel bu anlamda. Sol üst tarafta da zaten yazdı arkadaşlar az önce. İstiyorsanız bu aracı satabilirsiniz diyor Yusuf Amir'e ya da parçalarına ayırabilirsin. Bu şekilde de gelir elde etmek mümkün. Hemen E tuşuna basarsanız arkadaşlar bu şekilde yanına gelip iki seçenek de karşınıza çıkacaktır. Sell seçeneğini dediğim gibi Yusuf'a satabilirsiniz aracı maksimum fiyattan ki üç yüz doksan beş bin dolar zaten sol üstte görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz doksan beş bin doları satabilirsiniz. Ya da salvage parts diyerek arkadaşlar bu business'ın, işletmenin içerisindeki ekip üyelerinize bu aracı parçalamalarını söylersiniz ve böylelikle de aracı parçalarına ayırmış olursunuz ve bundan dolayı da üç yüz on altı bin dolar, yani bir tık daha az bir miktarda para elde edebilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Hangisini seçeceğiniz dediğim gibi sizin kararınız. Sell multiple seçeneği bu arada arkadaşlar sizin burada eğer çaldığınız başka araçlarda olursa Sell multiple'dan hepsini tek seferde satmak için böyle bir seçenek koymuşlar. Onun ekstra bir olayı yok, onu da söylemek istiyorum. Yani çok bir önemi yok dediğim gibi. İlk aracımız olduğu için Yusuf da bu aracı istiyor gibiydi, öyle duruyor. Dolayısıyla bu aracı direkt Yusuf'a satabiliriz aslında. Belki bundan sonrakileri salvage parts yaparız, neden olmasın, onu da görmek için. Sell diyorum ve Enter'a da bastığım zaman bakıyorum ne oluyor. Evet, Jamal arıyor. Ne diyor?
Take the vehicle to terminal. Everything is set up for it to be shipped over to Yusuf in Liberty City. I told him all about it, all the history behind it, and everything. He is so fucking pumped.
Tamamdır. Şimdi e, aracı kargolamak için, yani gemiyle ihracatını yapmak için terminale götür dedi. Bu arada Yusuf'un payment'ı diyor. E, eğer siz bu aracı çok sağa sola çarparsanız düşebilir diyor. Hatta düşer diyor. Şu an ben sağa sola çarpsam sağ aşağıda görüyorsunuz zaten arkadaşlar ne kadar süre olduğunu ve total payment, yani ne kadar para alacağımızı. Eğer bu aracı çok fazla hasar verirsek o payment, yani ödeme düşecekmiş. Bundan bahsediyor. Şu anda da dediğim gibi aracı Liberty City'ye götürmek için limana götürüyoruz arkadaşlar. Olayın mantığı bu şekilde. Tamamdır. Yani hızlı bir şekilde götürelim bakalım. Ben tabii dikkat edeceğim bu sürede. Çok fazla çarpmamaya çalışacağım. Birazcık yavaş kullanacağım. Hadi bakalım hızlı bir şekilde gidelim. Evet, mekana geliyoruz arkadaşlar. Aynı Exotic Exports görevinde olduğu gibi yine aynı noktaya bırakıyoruz. Büyük bir daire olacak burada. Aynen tam olarak buraya bırakıyoruz ve yine aynı ara sahne giriyor. Ve böylelikle direkt para gelecek sanırım. Ona da bir bakalım. Delivered, aynen dediğim gibi tam Exotic Exports gibi olmuş. Eğer hiç aracı çarpmadan getirirseniz tam fiyatını da alabiliyorsunuz ya da payment loss kısmından görebilirsiniz. sıfır dolar eğer bir yere çarptıysanız orası da ne kadar çarptığınızı belirtecek. Evet, böylelikle arkadaşlar bu görevi de tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi hızlı bir şekilde, ki bizi ezmeden önce şu arkadaş nedense ezdi. Evet, onun tabii ki de bir e, cezası olacak. Hemen şöyle bir Tamamdır. <laughs> Birazcık değişik oldu ancak yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, bu arada Yusuf Amir arıyor. Bakalım ne diyor?
Jamal tells me your first shipment is on its way to Liberty City. That is what's up, homie.
Evet, yani aracın bana geldiğini söyledi diyor Jamal.
Your honor. Wallahi, I'm telling you they will...
Bugün senin onuruna bir parti vereceğim. Hani her yerde senin ismin görünecek gibisinden diyor.
Actually, no, don't, don't, don't get things legally.
Bu arada senin ismin neydi diyor. Neyse hadi hiç söyleme diyor. Hani legal olarak bu hani karışıklıklara sebep olabilir.
It's out, homie.
Umuyorum ki hani tekrar seninle görüşürüz. Tekrar senden haber alırım diyor son zamanlarda. Ve öyle deyip kapattı arkadaşlar. Evet, Yusuf Amir'le zaten daha konuşur muyuz bilmiyorum. Gerçi daha birçok görev var arkadaşlar o işletmenin içerisinde. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar öncelikle o işletmeye bir gidelim. Evet, işletmemize geldik. Hemen öncelikle size arkadaşlar şu görevi yapmak istiyorum. Ancak onun öncesinde şu planlama duvarından tekrardan bir hatırlatma babında bahsetmek istiyorum. Şöyle öncelikle bir etkileşime geçelim. Bu tarafa dönerse karakterimiz. Evet, bir tık vakit aldı ancak döndü. Hatırlarsanız zaten videonun başında da arkadaşlar üç tane araç bize verilmişti ki bu üç aracın her hafta, yani gerçek hayattaki her haftayla bahsediyorum, bu üç aracın değişeceğinden bahsetmiştim. Şu an bulunduğumuz haftada bu aracı ben sattım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sold şeklinde işaretlendi. Dolayısıyla ben bunu tekrardan seçemem. Ancak istiyorsanız diğer iki aracı yapabilirsiniz bulunduğunuz haftada ve bu şekilde işletme üzerinden tekrardan gelir elde etmeye devam edebilirsiniz. Tabi bunların görevleri daha farklı olacaktır. Yani daha farklı yerlerden bu araçları çalıyorsunuz vesaire. Ben tabii ki şu an bu videoda bunu göstermeyeceğim. Ancak onlar için de ekstra bir video getirebilirim önümüzdeki günlerde. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi son olarak arkadaşlar size bir de şu arkadaki çekici aracından bahsetmek istiyorum. Onun bir görevini yapalım hep birlikte. Hatırlarsanız bu işletmeyi alırken bu çekici aracını da almıştık. Hemen şu şekilde bir binelim ve bu aracın da görevini yapalım. Gördüğünüz üzere Tow Truck Service yazıyor arkadaşlar. Bu görevin adı Tow Truck Service diye geçiyor. Yani çekici aracı hizmeti diye çevirebiliriz bunu. İstiyorsanız buradan çekici aracınızı bu şekilde rengini değiştirebilirsiniz ki çok bir önemi de bulunmuyor açıkçası. Ancak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz dediğim gibi. Bunun dışında Launch Tow Truck Service diyerek bu görevlere başlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bu görevlere de başlayalım. Evet, göreve başladık. Jamal arıyor. Bakalım ne diyecek.
Some almost
Tamam, birazcık da hani legal bir iş yapma zamanı diyor.
broken down car we can go repossess.
Bir tane arabanın yerini teşhis ettim diyor.
Just hook it
Sana şu an pozisyonunu yolluyorum.
to the yard for parts.
Klasik bir şekilde bu aracın arkasına bağla ve getir diyor buraya tekrardan.
They're gonna be pissed. And if you see the cops, floor it.
Polisler görebiliriz sanırım gittiğimiz yerde.
I mean, I said almost legit.
Evet bakalım. Ee, neredeyse legal, yani legal işledi bunun için ama neredeyse legal diye de son anda tamamladı cümleyi o şekilde. Tamamdır. Yani çekici aracı zaten arkadaşlar çok büyük bir olayı yok. Gideceğiz. O çekeceğimiz aracın arkasına yerleştireceğiz şu kancayı ve bu şekilde tekrardan bu hurdalığa çekeceğiz aracı. Tamamdır. iki kilometrelik bir e, yolumuz var. Hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Evet, mekana geldik bu arada. Golf kulübünden alacağız sanırım aracı. Bakıyorum. Recover the Fusile. Zaten bir tane araç var. Tamamdır. Sol üstte zaten gösteriyor tam olarak bu aracı nasıl kullanacağımızı. Klavyenizin sol alt tarafındaki C T R L ve Left Shift tuşlarına basılı tutarak kancayı indirip kaldırabilirsiniz. Zaten otomatik bağlıyor gördüğünüz üzere. Tamamdır. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada ne demiş bakıyorum. Someone give you trouble. Why all with it?
Falan filan. Yani kısacası biri sana sıkıntı mı çıkarıyor yani. Sadece tek e, yaptığımız şey aracı onların izni olmadan çekmek gibi bir alaylı bir şekilde bir mesaj atmış bize. Eğlenceli bir mesaj yani, çok bir olayı olmasa gerek. Tamamdır, yani bizi kovalamayacaklardır diye düşünüyorum. iki kilometremiz var. Zannetmiyorum ancak bakalım bakalım. Hızlı bir şekilde oraya da gidelim. Evet, Jamal Amir arıyor. Ne diyor bakıyorum. Neredeyse geldin sanırım diyor.
Are ready to be disassembled, which means
İşte aracı parçalarına ayırmaya hazırız diyor. E, ve bu da bize tabii ki de e, ödeme olarak geri dönecektir diyor. Tamamdır. Hemen şuradan keskin bir dönüş yapalım. E, ve bu aracı hurdalığa bırakalım. Evet, sarı noktaya da getirdik ve sanırım evet ufak bir sinematik giriyor. Ara sahne giriyor ve böylelikle de görevimizi tamamlamış bulunmaktayız. Evet, Tow Truck Service böylelikle tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen bir para gelmedi sanırım. Zira şu an bu araç arkadaşlar parçalarına ayrılıyor ve bu işlemde tabii ki de birazcık sürecek bir işlem. Tam olarak ne kadar sürecek bir fikrim yok. Ancak zaten sol listede bunun bilgilerini tam olarak yer alıyor. Bu araç parçalarına ayrıldığı zaman diyor ki çektiğimiz araçta tam olarak şurada arkadaşlar. Bu araç parçalarına ayrıldığı zaman Jamal sana parayı verecektir diyor. Transfer edecektir hesabına. Bu arada şimdiden e, parçaları sökmeye başlamışlar gördüğünüz üzere. Sol kapıyı sökmüşler mesela. Arka camı sökmüşler gördüğüm kadarıyla. Pekala. Bu arada bu aracın geliri arkadaşlar buradaki kasadan da toplayabilirsiniz diyor. Hemen biz kasa almıştık hatırlarsanız işletmemiz için. Buradaki kasadan da toplayabilirsin diyor. Şu an üç yüz dolarımız var. Bu pasif geliri zaten. Bu aracın geliri değil. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güncellemenin nasıl bir şey olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Önümüzdeki günlerde daha detaylı inceleme videoları da gelecek. Aynı şekilde planlama duvarında gördüğümüz daha farklı araçları soyma görevlerini de tek tek getirmeye çalışacağım. Dolayısıyla takipte kalmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.